Merhabalar, benim adım Gülçin. Kendimi kısa bir şekilde tanıtayım. 7. ayın 10'unda ne yazık ki babamı kaybettik. Ani ölüm oldu. Bizim için büyük bir şoktu. O yüzden ondan sonrası anlatılmaz. Çok zor bir aylar, 8 ay oldu. Yani bugün 8 ay oldu ve inanılmaz bir zor bir dönemden, inanılmaz bir acı çekiyoruz hala her gün. Ama o çok pozitif bir insandı. Hep gülerdi, herkesi güldürürdü. O yüzden onun yolundan yürümeye karar verdim. Onun gibi hep gülmek istiyorum. Hep herkesi güldürmek istiyorum. O yüzden bu videoyu çekiyorum ve çektim. Herkese bir şekilde pozitif enerji vermek istiyorum. Herkesi bir küçücük olsa bilene güldürmek istiyorum. Ya da bir gülümseme yüzüne sihirlemek istiyorum. İşte biz çok bir zor durumlarda, dönemlerden geçiyoruz şu anda. İçimiz kan ağlıyor ama bir şekilde onun olduğu gibi başımız dik, yüreğimiz açık dolaşmaya çalışıyoruz. Hayat tabii ki devam ediyor. O hayatımızda her zaman olacak. Hala da yanımızda. Hep onun varlığını hissediyoruz. Onun gibi pozitif olmaya çalışıyorum. Onun gibi hayat dolu olmaya çalışıyorum. Tabii ki onun gibi olamayacağım, olamam da. Ama onun izinden yürümeye karar verdim. O yüzden ne yazık ki de çok hastalarımız var. Kanser hastalarımız var. Kendi ailemizde çok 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 kanser hastamız var. Ve onun yanında duran insanlarımız var. O yüzden o öyle insanlarımıza ya da çok yalnız olanlar var. Bana da bir merhaba diyen yok mu diyenlerimiz var. O yüzden o insanlarımıza ve yardımcı olanlarımıza bir şekilde pozitif enerji, kuvvet ve daha çok kuvvetten ziyade ileri bakma kuvveti vermek istiyorum. Çünkü bazen öyle bir kara bir delikte oluyorsunuz ki ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl çıkacağım, kim bana yardım edebilir diye düşünüyorsunuz. O çaresizlik o kadar zor bir his ki biz bunu ne yazık ki çok iyi anladık ve yaşadık. Herkes muhakkak böyle bir durumdan geçmiştir tabii ki. Keşke olmasa, keşke hiç kimse böyle zor durumlarda kalmasa. Ama hayat ne yazık ki böyle acımasız.
Bazı insanlarımız da ne yazık ki acımasız oluyor, katı olabiliyor. Yani bizim yanımızda olan çok insanlarımız vardı yine de ama yine de tabii ki ah keşke daha çok olsa, daha çok yardım edenimiz ya da sevenimiz ya da bizi toparlayabilenimiz olsa diyorsunuz ama herkesin sonuçta tabii ki bir ailesi var, bir yaşantısı var, bir şeyi var. Onlara da bir şey diyemiyorsunuz tabii ki doğal olarak. Yani sonuçta biz de her şeyi, her yere, her zaman koşamıyoruz. Sonuçta hakikaten hepimiz ne yazık ki insanız. Ama işte buradan yalnız kalanlara ya da kendini iyi hissetmeyenlere, hasta olanlara, sağlıklı olanlara da buradan bir gülümseme yollamak istiyorum her gün. Bir pozitif enerji, bir güzel güler yüz, bir tatlı dil. Yani herkesi birazcık mutlu edebilirsem çok mutlu olacağım ben de. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Herkes mutlu olsun, herkes gülsün, herkes eğlensin. Tabii ki her zaman içimiz kan ağlıyor, her zaman kötü haberler ne yazık ki var. Her zaman kötü kötü şeyler oluyor dünyada. Ah, bu insanı işte çok zor durumlara sokabiliyor ve üzüyor. Yani her gün üzülüyoruz. Her gün bir kötü haber alıyoruz ne yazık ki. Şehitlerimiz olsun, kanser hastalarımız olsun, çocuklar hastalanıyor, çocuklar kötü hasta oluyor. Yani onları nasıl kurtarabileceğiz diyoruz. Onlar hayatlarıyla bir şekilde savaş veriyorlar. Ve bir anne olarak, bir baba olarak, bir abla olarak, bir teyze olarak, bir hala olarak hiçbir şey yapamıyorsunuz ve o anki durum, o anki acı çok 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 kötü ve Allah kimseye vermesin diyorum ama ne yazık ki herkes bu dünyada bir şeyler yaşıyor. Herkes bir zor durumda kalıyor. Ama işte o zor durumlarda yani insan bir güler yüz, bir tatlıdır, bir şey arıyor yani. Kimse bir şekilde her zaman yanında olamıyor. O yüzden buradan bütün hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Yardım edenlere, yanında olanlara, ailelerine çok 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 kuvvet diliyorum ve umut, çok büyük bir umut diliyorum. Çünkü her gün umudunuzu kaybetmemeniz gerekiyor. O umudu her zaman yanınızda taşıyın. O umudu bırakmayın. Çünkü hayat çok acımasız, hayat çok kısa ama en güzelini yapmaya çalışın. Hayatın en güzel tarafından bakmaya çalışın. En küçük şeylerle mutlu olmaya çalışın. Bu hakikaten çok zor ama bazen gerekiyor.
İşte o yüzden o hayatın küçücük olsa da bir küçücük bölümünü de ben sizinle doldurmak istiyorum. Size pozitif enerji yollamak istiyorum. Sevgi yollamak istiyorum. En mühim o. Sevgi, saygı her zaman olsun diyorum. Tabii ki bu zor işler. Birbirinize seni seviyorum deyin. Yani hakikaten sevdiklerinize de bunu söyleyin, iletin. Çok zor. Söylemesi çok zor. Ama içinizden geldiği gibi hareket edin ve sizi seviyorum deyin ya da seni seviyorum deyin ve karşınızdakine bunu hissettirin. Ve zor durumlarda böyle şeyler çok önemli. Daha çok sarılın. Korona falan var ama yine de siz birbirinize sarılın. Her şey çok güzel olacak. O yüzden bu dileklerimle bugünlük bu kadar. Size iyi günler diliyorum. Ve hep kafanız dik olsun, yolunuz açık olsun ve hastalarımıza da tekrar tekrar acil şifalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.